Günaydın herkese. İkinci vlogun spora başladığımız bir pazartesi gününden olması, biraz uykusuz olmamıza rağmen de başlamış olmamız iyi. Şimdi evden çıktım. Salonun yakın olmasıyla avantaj olarak gördüğüm. Çok ödem var vücudumda, hissediyorum. Neyse bakalım bir başlayalım da. Daha önceden antrenmanlarımı yıllardır bilen yapan biri olarak kısa sürede toparlayacağımı düşünüyorum. Oradan da kısa videolar koyacağım. Görüşürüz. Çok kalabalık ve yabancı ülkedeyiz. Biraz tedirgin oluyorum yani çekim yaparken. Birisi kalkar, niye çekiyorsun der. <laughs> Al başına iş, ondan sonra oraya girmiyorum çok. Şimdi bir 20 dakika total body gibi tüm vücudu çalıştırdım, zaten hamlıktan iptal olmuş durumdayız. Bir 15-20 dakika kardiyo yapıp, o da zaten yürüyüş bantları çok dolu. Bir tane bisiklet bulabildim boş. Bu Ukrayna-Rusya savaşından sonra özellikle Karadağ'a göç eden çok ciddi sayıda Ukraynalı oldu. Burada bir savaş enflasyonu oldu. Hem fiyatlar açısından hem de bu tip hizmet sektörü açısından. Hani yeme içmeye çok yansımadı ama spor salonlarının kalabalıklığı ve ücretleri, hatta ben 3 ay sonra geldim, 59 euro olmuş aylığı. Eylül ayında, Ekim başında 44'tü. 15 euro zam gelmiş. İşte talep artınca fiyat yükseliyor. Dünyanın her yerinde böyle. Görüşürüz.
Evet, antrenman bitti. Soyunma odaları da böyle. Çok küçük ama idare eder. Bir tane banyo ile duşu da var. Ben burayı pek kullanmıyorum. Sadece dolapları kullanıyorum. O da zaten sadece anahtarsız kalıyor bana genelde. Anahtarı da az. <sighs> Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, şimdi iş yerime geldim. Ofisin önündeyim. Burası Tricano, Budva'nın merkezinde. Bizim de burada bir emlak ofisimiz var. İşleri buradan takip ediyorum. Spor, mipor derken bugün geç geldik ama yarın gitmeyi düşünmüyorum. Yarın sadece iş günümüz olur. Burası Tricano, meşhur bir bölgesi. Karşı tarafım şöyle göstereyim. Bu tarafımız da deniz. Denize çok yakınız zaten. Burada çalışıyorum. Geldim. Bakalım ofiste ortam nasıl? Evet arkadaşlar, mesaimiz bitti. Asansördeyim. Eve çıkıyorum. Bugün biraz erken çıktık ama 2-3 saat çalışmak bu aralar yetiyor. Kış sezonu malum. Yazın tabii daha yoğun oluyoruz. Artık dinlenme vakti.